Lazım. Hangi burçsunuz? Onu yazacaksınız bana yorum bölümünde. Ben de şimdi balıklara geçiyorum. Balıkları anlatacağım. Balıklar. Kaderiniz, nasibiniz, bahtınız, işiniz, gücünüz, aşkınız, yolunuz, sağlığınız, parasal durumunuz olsun. Fark etmez. Her şeyi balıklarda görmeyi istiyorum. Ve bakalım bu ay balıklara düşerli mi? Şanslı mı? Bir de arkadaşlar son günler neyi düşünüyorum? Geçen sene ne dedimse harfiyen yangınlara kadar her şey çıktı. Ekonomiye kadar her şey çıktı. Bunu bana yardımcılarım söyledi ve eğitim verdiğim arkadaşlar söyledi ki çok dikkatli beni izliyorlar. Biliyorsunuz ben hoca yetiştiriyorum ve başarılı hocalar içlerinde fazlasıyla var ve bunu görüp çok seviniyorum. Çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar. Benim kendi eğitim verdiğim birisi olsa bile lütfen randevu alsın gelsin. Ha demek ki ben yoğunum, seni meşgul etmeyeyim. O lafı deme, sevmiyorum. Benim işim bu. Ben seni dinleyeceğim. Derdin neyse derman olmaya çalışacağım ama randevu al gel. Niye? Çünkü randevu dışı benim ne beynim, ne ruhum, ne bedenim yol vermiyor ki ekstra biriyle konuşayım. Hatta evdekilerle bile ofisten çıktığımda çok fazla muhatap olmuyorum. Böyle ancak beyin baş dinletiyorum. Çünkü çok yoruluyorum. Geceler çalışmalarım var. Gündüzler bakımlarım var. O yüzden 7/24 çalışan bir insan olduğum için saygı ve sevgiyle gelin. Randevu dışı hiç kimseye bakmıyorum. 100 kere diyorum ama yine de yazıyorlar. Çünkü yeni gelmişler. Duymamış olabilirler. Bilin ki randevu alırsanız memnun olurum. Çünkü rahat rahat neyiniz var konuşuruz. Ne derdiniz var görürüm. Balıklar. İnşallah burada balıklar vardır. Balıklar en sevdiğim burçlardan biridir ki çok iyi anlaşıyorum balıklarla. İçinde balıklar 3 yere bölünüyor. Asi balıklar çok yüzü yola, yani her şeye alttan alan balıklar ve gayesiz balıklar. Şimdi burada bakalım balıkların kaderinde ne bekliyor. Balıklar küllerinden doğacağın. Evet, bu ay sana verimli aydır. Maddi konuda yükseliş ve aydınlık aydı ama maalesef burada gördüğün yılanı sen görmüyorsun, ben bunu görüyorum ve buradan söylüyorum. Bu yılan senin ayağının altına taş koymaya çalışıyor.
Sen doğulduğun günden beri sanki şeytan da orada kendi çocuğunu doğmuş, senin yanına bırakmış. O da seninle beraber büyüyüp senin ayağına taş koymaya, ayağına dolaşmaya çalışıyor, işlerini bozmaya çalışıyor. Ruh halin sık sık değişeceğini görüyorum. Gündüzler çok pozitif, hayat dolu, planlı, hevesli. Akşama doğru indiğinde ise üzüntülü ve süzgün görüyorum. Nasıl böyle hevessiz, sanki sabah enerjitik olan balık sen değilsin. Karanlıkla gündüzünün birleştiğinin nedeni sende olan bu varlıktır. Görüyor musun? Bir ölüme benzer bir şey dolaşıyor. Bakın arkadaşlar, maalesef bir taraftan seviniyorum. Dediklerim harfiyen çıkıyor. İşimde mükemmel olduğunu insanlar dönüp dönüp söylüyor. Bir taraftan da üzülüyorum. Çünkü geçen Koç burcu muydu? Yorumlarda okudum. 3-4 gün bundan önceydi. Koç burcuna ölüm demiştim ve bir tane takipçimizin eşinin rahmetli olduğunu yazdı bana. Çok üzüldüm bu durum. Allah rahmet eylesin. Geldi işte, bilmiyorum. Bu demek değil ki bütün koçlarda o olabilir. Hayır. Olabilsin ki o Koç burcu bana çok iyi odaklandığı için o anda onun yaşayacaklarını gördüm. Ben neden diyorum ki bana odaklanın? Siz bana odaklandığınız zaman sizin hem ruh halinizi okuyorum, hem yanınızdaki sıkıntını, hayatınızdaki sıkıntını, hem de olacakları. Ama odaklanmamış baktıkta öylesine bir bakayım bu ne diyor dedikte okumuyorum o beyni. Bana tam odaklananın beynini, hayatını, geleceğini, geçmişini okuyorum. Ve şu an balıklarda bir varlığın, ölüm varlığının dolaştığını hissettim. Bu ne olabilir? Kendisine ait değil bu. Bu yakınlarda birinin, yaşı fazla olan birisinin hastalığını söylüyor. Evet, hastalanacak. Ama Allah'ın izniyle şifa bulma şansı da var. Çünkü şifa kartı da burada geldi. Ferahlık da geldi. Korkmasın. Evet, ben negatif şu an bir şey söyleyebilirim ama korkmasın. İnşallah Allah darda bırakmayacak. Ama balıklar çok hassastır biliyorsunuz. 3 yere böldüm balıkları. Ben balıkları nasıl 3 yere bölebiliyorum? Kitapla, defterle konuşmuyorum. Ben size danışanlarımla, aldığım notlarla, işte burçların kendi özelliklerine göre konuşuyorum. Ben asla gidip burç yorumlarını ezberleyip de gelip size burçları anlatmıyorum. Çünkü burçların iletişim yaptığım insanların huylarını, suylarını beynimde ve notumda iyi tuttuğum için biliyorum ki balıklar bu dönem çok hassaslaşacak. Yani gündüzler çok mutlu, akşama doğru biraz mutsuz olabilir. Çünkü bak nazarı çok alıyor, görüyor musunuz? Nazar, nazar, nazar. Evinde üçgen şeklinde bir muska var. O ona zarar veriyor.
O muskadan kurtulması lazım. Ya eski koyulmuş ya yeni koyulmuş fark etmez. Baykuş gibi üzerine böyle çöküyor, gündüzünü karanlık ediyor. Eğer böyle gelseydi kart ben diyecektim ki karanlığına güneş doğacak, hayatı çiçeklenecek, güzel olacak. Ama maalesef böyle geldiği için ben diyorum ki gündüzüne karanlık doğuyor. Demek ki hisleri olan balık hissediyor. Bir negatifin geleceğini hissediyor. O yüzden baktınız ki değerli balık, üzüntülüsün, bir kötü şeyi hissediyorsun. Eline alacağın bir avuç bozuk paranı, değeri fark etmez ne kadar olur olsun. Eline alacağın bozuk paranı, evde kaç kişi varsa o bozuk paranı onun üzerinde gezdireceksin. Ve böyle bir cümle söyleyecek. Gada sovuş, gada sovuş. Bu ne demek? Bu ağırlık benden gitsin, ağırlık uzaklaşsın. Negatif neyse uzaklaşsın. Bunu yaparsa ölüm görecek ve ölümle karşılaşacak balık olmayacaksınız inşallah. Bir avuç bozuk para, sayı önemli değil. Evde kaç kişi varsa başında gezdirin, söylediğimi yapın. Bakın el geldi ve yanında da karınca geldi ama ters geliyor karınca. Bu ne diyor? Diyor ki herkes balığın emeğini eline veriyor. Evet. Çünkü balık çok zahmetkeş, çalışkan, kendini yoran, kendini oradan bura vuran, yakınları için fedakar, kendini düşünmeyen, hep böyle birileri iyi olsun diye uğraşan bir burçtur. Ama maalesef bu son dönemde bunu yaşayabilir. Yaptığı eziyet elinde kalabilir, emeği elinde kalabilir. O yüzden değerli balık hiç üzülmeyeceksin, hiç kısılmayacaksın. Beni dinleyeceğim ve benim tavsiyeme doğru gideceksin. Benim de tavsiyem sana ne? Tavsiyem o ki hiç üzülmeden, kısılmadan, bunalmadan dediğimi yapacaksın. Başına o bozuk paranı gezdirip atacaksın. Çünkü bir hafta içinde sıkılma hissetmişsin zaten. Hislerin kuvvetlidir. Eğer sana hislerin diyorsa ki bir şey var, demek ki vardır. Evet, devam ediyorum. Aşkla ilgili bakalım ne bekliyor. Aşkla ilgili aşk. Şimdi aşka baktığımda daha çok kadın balıklarda ne geldi burada? Kadın balıklarda burada rahminde sorun, sıkıntı geldi ve yalnızlık geldi. Bu yalnızlık ne demek? İki tane ağacın kurumuş şekilde tenha gelmesi diyor ki bu insanın yanında eşi bile olsa kendini yalnız hissedecek. Veya ihtiyacı olduğu eşinden, sevdiğinden ihtiyacı olduklarını bekliyor ama göremiyor. Yani aşkla ilgili biraz soğukluk, kuruluk geldi.
Bir taraftan hediye de bekliyor. Nasıl olacak bu soğukluk işi? Bak görüyor musunuz? Gündüzünüz hep böyle karanlık geliyor ya balık. O yüzden bu kartlar bana diyor ki bunun gülen yüzünü solduruyor. Birisi bunun canını sıkıyor. Birisi bununla çok uğraşıyor. Ama kalbinin ekmeğini yiyen balık, buradan da sana sesleniyorum. Bu sıkıntılar bitiyor. 15-20 gün içinde bitiyor. Ferahlanmaya doğru gidiyorsun. Biraz ferahlanacak. Biraz aydınlaşacaksın. Yani bir kara bulut gelip böyle gezip dolanıp yok olup gidecek. Haberin olsun. Hastalıkla ilgili rahmindir, ayaklarındır. Bunlarla ilgili sıkıntı var maalesef, bu dönem biraz ağırlaşacak. Mart'a doğru biraz şey görüyorum, biraz ağırlaşma gibi durum görüyorum ama sonra hafifleyecek, düzelecek. Evet. Gördünüz mü? Önce böyle sıkıntılı geldi kartlar. Şimdi aydınlık, ferahlık ve cücelme gibi bir durum var. Henüz bu önümüzdeki ay çok da böyle şanslı değil. Ben diyeyim ki süper ama ondan sonra bayağı şanslı döneme giriyorsun. Maddi ve manevi yükselişe doğru gidiyorsun. Tamamen şey değil. Bazı bakımlarda tamamen sıfır olmuyor, aydınlanmıyor, karanlık karanlığında kalıyor. Ama iyi bir hoca yardımı alırsan belki de bu dönemi hafif atlatırsın. Belki de metafizik doğa veya işte kendi çabalarınla, ben bu kadar arınmalar gösteriyorum. Arınmalar sana fayda eder. Allah'ın izniyle inanıyorum ki hafiflersin, rahatlarsın, huzur bulursun ve bana da teşekkür edersin, dua edersin. Akrepleri anlatmaya çalışacağım. Bakalım akrepler nasıl geliyor. Ve sizden çok rica ediyorum. Orada not edin arkadaşlar. Bir deftere not edin kendinizin bakımını. Bana sonraki aylarda söyleyin. Benim bakımlarım size uydu mu, uymadı mı? Ben bu burçlara devam edeyim mi? Zaten burç yorumcularımız çok. Benim zamanım yok maalesef çok dinlemeye.